DC devreler. Ohm kanunu devredeki gerilim ve akımları hesaplarken bazı durumlarda yetersiz kalmaktadır. Bu bölümde karışık DC devreleri çözümlemek için farklı teknikleri kullanacağız. Bu amaçla Kirchhoff'un akımlar gerilimler kanunu, Thevenin teoremini, Norton teoremini, RC devreleri ve RL devrelerini inceleyeceğiz. Kirchhoff kanunları. Kirchhoff kanunları bir devrede bir düğüm noktasına giren akım ya da bir gözdeki gerilimlerin toplamı ile ilgilidir. Başka bir deyişle bir düğüm noktasına giren ve çıkan akımların toplamı sıfıra eşittir. Giren akımların değerini artı, çıkan akımların değerini ise eksi olarak tanımlarız. Kirchhoff'un akım kanunu. Şekilde bir düğüm noktasına giren ve düğüm noktasından çıkan akımlar görülmektedir. Düğüme giren akımların toplamı düğümden çıkan akımların toplamına eşittir. I1 artı I2 artı I3 eksi I4 eksi I5 eşittir 0 formülüyle istenilen akım değeri hesaplanabilir. Örnekte A ve B noktalarına giren akımlar gösterilmektedir. A noktasına giren I1 ve I2 akımı ve A noktasından çıkan I3 akımı, aynı zamanda I3 akımı B noktasına girer ve I4 akımı B noktasına girmektedir. B noktasından çıkan I5 akımı. Burada I3 ve I5 akımların değerlerini bulalım. A noktasına giren I1 ve I2 akımının toplamı I3 akımına eşittir. Kirchhoff'un akımlar kanunu bunu söyler. Böylelikle I3 eşittir I1 artı I2. Sonuç olarak I3 5 amper olarak bulunur. I3 akımı B noktasına girdiği için I4 akımıyla toplanarak I5 akımı değerini verir. I5 akımının değeri ise 7.2 amper olarak hesaplanır. I5 eşittir I3 artı I4 formülünden bunu görebiliriz. Kirchhoff'un gerilimler kanunu. Kirchhoff'un gerilimler kanununa göre devre üzerindeki bir gözde devre elemanları üzerine düşen gerilimlerin toplamı devrenin besleme gerilimlerine eşittir. Saat yönünde akımın geçtiği devre elemanının gerilim değerini eksi polariteli olarak alırız. Eğer ki gözde başka bir gerilim kaynağı var ise ve yönü devrenin besleme gerilimi ile aynı yönde ise onun da polaritesi eksi olarak alınır.
Örnekteki devrede VR1 gerilimini ve V3 gerilimini hesaplayalım. Gördüğünüz üzere iki göz bulunan bu devrede V1, V2 ve V3 gerilim kaynakları bulunmakta. 2 adet de direncimiz bulunmaktadır. VR1 gerilim değeri hesaplanması istenilmektedir. Kirchhoff'un gerilim kanununa göre bir göz içerisindeki gerilim kaynakları saat yönüne göre akım geçtiğini farz ediyoruz. Buna göre göz 1'i incelediğimizde V1 eksi VR1 eksi V2 eşittir 0 formülü olarak hesaplarız. Burada VR1 değeri V1 eksi V2, yani V1 geriliminin kaynağının ve V2 gerilim kaynağının arasındaki fark VR1'i verecektir. Buna göre 6 eksi 3 değerinden 3 volt olarak R1 direnci üzerindeki düşen gerilimi hesaplarız. Göz 2'yi incelediğimizde ise yine geçen akımın saat yönünde olduğunu farz ediyoruz. V2 eksi VR2 artı V3 eşittir 0 olarak formülümüzü yazıyoruz. Burada V3 geriliminin artı olarak alınmasının sebebi devreye diğer gerilim kaynaklarına göre ters bağlanmış olmasıdır. Formülü uyguladığımızda V3 gerilimi eşittir VR2 eksi V2 formülünden bulunur. Buna göre 5 eksi 3 volttan V3 gerilim kaynağı 2 volt olarak hesaplanmış olur. Örnekte bir karışık devre verilmektedir. Devrede 2 adet gerilim kaynağı, 3 adet direnç bulunmakta. Bu devreyi incelediğimizde 2 adet göz bulunmaktadır. Gözlerden bir tanesi V1 besleme kaynağından çıkan elektrik akımının R1 direnci üzerinden geçerek R3 direnci üzerinden devresini tamamlarken, ikinci göz ise V2 besleme kaynağından çıkan elektrik akımı R2 direnci üzerinden geçerek R3 direnci üzerinden devresini tamamlamaktadır. Burada dikkat edeceğimiz konu V1 ve V2 gerilim kaynaklarının aynı yönde bağlandıkları için, yani GND'lerin ortak bağlanması sebebiyle göz 2'deki akım yönünün saat yönünün tersi yönde olduğunu görmekteyiz.
Devrede A düğümü için akım kanunu uygularsak I1 artı I2 eksi I3 eşittir 0 formülüyle I1 akım değerini I3 ve I2 akımından çıkartmak ile bulabiliriz. Göz 1 için gerilim kanunu uygularsak eğer V1 eksi VR1 eksi VR3 eşittir 0 formülüyle VR1 değerini V1 eksi VR3 formülüyle bulacağız. Göz 2 için gerilim kanunu uygularsak V2 eksi VR2 eksi VR3 eşittir 0 formülünden VR2 değerini V2 eksi VR3 formülüyle bulacağız. Sonraki adımda Ohm kanundan faydalanacağız. Ohm kanunu kullanarak VR1 üzerindeki gerilimi, VR1 gerilimini I1 çarpı R1, VR2 gerilimini I2 çarpı R2, VR3 gerilimini ise I3 çarpı R3 formülüyle hesaplayacağız. Burada I1, I2 ve I3 akımlarında yine Ohm kanunu kullanarak direnç üzerindeki gerilim değerinin direnç değerine bölünmesiyle I1, I2 ve I3 akımlarını hesaplarız. Bu değerleri formülde yerine koyduğumuzda VR3 gerilimini 8.66 volt olarak hesaplamaktayız. Aynı şekilde I3 akımını ise 160 mA olarak hesaplarız. I3 akımı bulunduğuna göre artık formül 3'ü kullanarak VR2 gerilimini hesaplayabiliriz. Buna göre VR2 9 eksi VR3 olduğundan VR2 gerilimi 0.34 volt olarak hesaplanır. Buna göre R2 direnci üzerinde düşen gerilim değeri 0.34 volt iken R2 direnci üzerinden geçen akım değeri ise 37 mA olarak hesaplanır. Akımlar kanunundan bildiğimiz üzere bir devredeki düğüme giren akım, düğümden çıkan akım değerlerine eşit olmaktaydı. Böylelikle I1 akımı eşittir I3 eksi I2 akımın olacağından I1 akımını 123 mA olarak buluruz. VR1 değerini ise 12 eksi VR3 formülünden 12 eksi 8.66 volt dediğimizde 3.34 volt olarak VR1 gerilimini hesaplarız. Thevenin teoreminde gerilim, akım, bağımlı lineer kaynaklar ve devreye bağlı dirençlerin eşdeğerleri bulunarak tek bir kaynağa bağlı seri bir direnç olarak devrenin basit bir şekilde çözümlenmesi sağlanır. Şekilde hedeflenen devre görülmektedir. Thevenin eşdeğeri devrede A ve B noktaları arasında tek bir gerilim kaynağı olacak şekilde sadeleştirme işlemi yapılır. Aynı şekilde devrede eşdeğer direnç ise gerilim kaynağı kısa devre edilerek, varsa akım kaynakları açık devre yapılarak A ve B noktalarından bakıldığında ölçülen ya da görünen direnç değeridir. Bu sadeleştirme işlemi sonucunda oldukça karışık devreler sadeleştirilerek devrenin çözümlenmesi kolaylaştırılır. Şekildeki örnek devrede Thevenin eşdeğerini bulmak için öncelikle A ve B noktaları arasındaki eşdeğer gerilimi VTH bulmamız gerekir. Bunun için devrenin düğüm ve akımları şekilde gösterilmektedir. Devreyi incelediğimizde C düğümünden A noktasına herhangi bir akım akmamaktadır. Bunun sebebi elektrik akımının devresini tamamlayabileceği bir hat A ve B noktaları arasında bulunmadığı içindir. Bu sebeple A ve B noktaları arasındaki gerilim C ve D noktasındaki gerilime eşittir. Bunu matematiksel olarak görmek için I2 eşittir VR2 bölü R2 formülü kullanılır. I2 akımı 0 olduğu için R2 direnci üzerinde herhangi bir gerilim de düşmeyecektir. Dolayısıyla VR2 de 0 volt olacaktır. Bu sebeple A noktasındaki gerilim değeri C noktasındaki gerilim değerine eşit olur. VTH'ı bulmak için C noktasındaki gerilim değerini bulmamız gerekir. VR3 eşittir I3 çarpı R3 formülüyle C noktasındaki, başka bir deyişle R3 direnci üzerindeki gerilim değerini buluruz. Devrede I2 akımın değerinin 0 olduğu için I1 eşittir I2 artı I3 formülünde de görüleceği üzere I1 ve I3 akımları birbirine eşit olacaktır. I3 akımını bulmak için Ohm kanunu kullanırız. I2 akımı 0 olduğu için R1 ve R3 dirençleri seri bağlı iki direnç olarak bağlıdır. I3 akımı V1 gerilimi bölü R1 artı R3 formülüyle bulunur. Devrede değerleri yerine koyduğumuzda 18 bölü 18 Değeri I3 akımını verecektir. Yani I3 akımı 1 amper olarak bulunur. VR3 yani VTH gerilimi VR3 eşittir I3 çarpı R3. Bu da 1 çarpı 6 değeriyle 6 volt olarak R3 direnci üzerindeki gerilim, başka bir deyişle VTH gerilimi 6 volt olarak hesaplanır. Noktasına baktığımızda eşdeğer Thevenin gerilimini bulduk. Sırada eşdeğer Thevenin direnci var. Bunun için devrede gerilim kaynağı varsa kısa devre yaparak gerilim sıfırlanır. Akım kaynağı var ise açık devre yaparak akımı sıfırlanır. Devrenin gerilim kaynağı sıfırlandıktan sonraki devre şeması görülmektedir. A ve B Thevenin eşdeğer direncini bulabilmemiz için devrenin A ve B noktalarından baktığımızda devrenin R1 ve R3 dirençlerinin paralel, R2 direncinin ise bu paralel dirençlere seri olarak bağlandığını görmekteyiz. Buna göre RTH R1 çarpı R3 bölü R1 artı R3 artı R2 formülüyle RTH direnci 8 ohm olarak bulunmuştur. Devrenin Thevenin eşdeğeri bir gerilim kaynağı ve bir direnç olarak ifade edileceği için artık devremizin hem A ve B noktalarındaki VTH gerilimi hem de A ve B noktalarından baktığımızda ölçülen RTH direncini hesaplamış olduk. Devrenin Thevenin eşdeğeri VTH gerilimi 6 volt, RTH direnci 8 ohm olarak bulundu. A ve B noktalarına bağlanacak herhangi bir yükün ne kadar akım çekeceğini ya da üzerine düşen gerilim değerini hesaplamak artık oldukça basit olacaktır. Thevenin teoremi karmaşık devrelerin basitleştirerek çözümünü sağlamayı amaçlamıştır. Teoremi. Norton teoremi, Thevenin teoremi gibi karmaşık devreleri çözümlemede kullanılan bir diğer yöntemdir. Norton teoreminde herhangi bir iki nokta arasındaki akım ya da gerilim değerini hesaplayabilmek için devreyi bir akım kaynağı ve buna bağlı bir direnç, buna paralel bağlı bir direnç haline getirmemiz gerekir. Şekilde Norton eşdeğer devresi gösterilmektedir. Herhangi bir karışık devreyi bu şekilde gösterildiği üzere akım kaynağı ve buna bağlı paralel bağlı olan bir direnç haline getireceğiz. Sabit akım kaynağı IN ile temsil edilmektedir. AB noktaları kısa devre edildiğinde devreden geçen akım miktarını belirtir. Norton eşdeğer direnci Rn ise devredeki akım kaynakları açık devre, gerilim kaynakları kısa devre yapılarak etkisiz hale getirildiğinde A ve B noktalarından ölçülen direnci temsil eder.
Şekildeki örnekte A ve B noktaları arasından geçen akımı Norton teoremi ile hesaplayalım. Devremizde birbirine zıt yönde bağlanmış V1 ve V2 gerilim kaynakları, R1, R2 ve R3 dirençleri bulunmaktadır. Öncelikle devrede AB noktalar arasındaki direnci devreden çıkartıyoruz. Ardından devredeki gerilim kaynaklarını kısa devre yaparak etkisiz hale getiriyoruz. AB noktalarından ölçüldüğünde devrenin eşdeğer direnci Rn R1 çarpı R3 bölü R1 artı R3 formülü ile 4.8 ohm olarak bulduk. Yük direnci devrede yok iken AB noktalarından geçen akımı hesaplamak için gerilim kaynakları devreye bağlı iken AB noktaları kısa devre edilir ve buradan geçen akım Norton eşdeğer devresinin akım kaynağı olarak kabul edilecektir. IAB'yi bulmak için devrede iki adet gözümüz mevcuttur. Bu gözlerden geçen akımları bulursak AB noktasından geçen akım bu gözlerden geçen akım değerinin farkı olacaktır. IAB I2 eksi I1 formülüyle devreden geçen akımı hesaplayacağız. Bu değer V2 bölü R2 V1 bölü R1 formülüyle bulunur. IAB değeri 1,5 amper olarak hesaplanmıştır. Devrenin Norton eşdeğerini bu sayede bulmuş olduk. Rn direnci 4.8, IN akımı ise akım kaynağı ise 1,5 amper olarak hesaplanmış oldu. Bu devreye örnek bir uygulama yapabilmek için AB noktalarına RL yük direnci bağladığımızda bu yük direncinden geçen akımı hesaplayabiliriz. Devredeki RL yük direnci 2 ohm olarak seçilmiştir. RL yük direncinden geçecek akımı hesaplamak için IN çarpı RN bölü RN artı RL formülüyle yük direncinden geçen akımı 1.05 amper olarak hesaplarız. Direnç kondansatör RC devreleri. RC devreleri zamanlama ve dalga şekillendirme devrelerinde sıklıkla kullanılır. En basit RC devresi bir kondansatöre seri bağlanmış bir direnç ile elde edilir. Bir önceki bölümde kondansatörleri incelerken örnekler görmüştük. Birçok elektronik devrenin çalışmasında önemli rol alan RC devrelerin çalışmasını bu bölümde inceleyeceğiz. Kondansatörlerin şarj olması. Basit bir RC devresi şekilde gösterilmektedir. Devrede C kondansatörü R direnci üzerinden Vs gerilim kaynağı tarafından şarj edilir.
VC kondansatör gerilim katlanarak artışı şekilde gösterilmektedir. Aynı şekilde devrede akan akım I ise grafikte gösterilmektedir. Kondansatörün gerilimi artarken kondansatörden akan akım ise zamanla giderek azalır. Devrede kondansatörün şarj geriliminin zamanla yükselmesi, dolayısıyla akımın azalması direnç ve kondansatörün kapasite değerine bağlıdır. Bu değer zaman sabiti olarak bilinir. T eşittir R çarpı C formülüyle hesaplanır. Burada C kondansatörün kapasite değeri farad, R direnç değeri ohm, T ise zaman sabiti saniye olarak temsil edilir. Kondansatör üzerindeki gerilimin herhangi bir andaki değerini hesaplamak için ise formülden faydalanırız. Burada VC kondansatör üzerindeki gerilim değerini ifade eder. VC eşittir Vs çarpı 1 eksi E üzeri T bölü RC yani zaman sabitidir. Formülde görüleceği üzere herhangi bir T anındaki kondansatör üzerindeki gerilim değeri yani VC'yi, uygulanan kaynak gerilimi VS'yi, T zamanda belirtilen bir anı, RC ise zaman sabitini ifade eder. Kondansatör gerilimi kaynak geriliminin %63'ü oluncaya kadar geçen süre zaman sabitinin değeridir. Kondansatörün belli bir andaki gerilim değerini gösteren grafik de şekilde gösterilmektedir. Kondansatör şarj olurkenki akım grafiği şekilde görülüyor. Kondansatör sıfır anında yüksek akım çekerken bu değer zamanla azalmaktadır. Herhangi bir T anındaki kondansatörün çektiği akım formülde ifade edilir. I eşittir Vs bölü R çarpı E üzeri eksi T bölü RC. Formülde I kondansatörden geçen akımı, Vs DC gerilim kaynağını, T zamanda herhangi bir anı, R direnci, C ise kondansatörün kapasite değerini ifade eder. Akımın %37'lik kısmı zaman sabiti süresinde geçmektedir. Kondansatörün deşarjı. Bir kondansatör üzerindeki elektrik yükünü sonsuza dek tam şarj durumunda tutamaz. Kendi iç direnci ya da havanın direnci sayesinde üzerindeki yük zamanla azalacaktır. Elektronik devrelerde kondansatörün sürekli olarak şarj deşarj olma durumu söz konusudur. Tam şarj olan bir kondansatör şekildeki gibi bir direnç ile deşarj olması sağlanırsa kondansatörde depolanan yük direnç üzerinden deşarj olacaktır. Kondansatörün deşarj akım grafiği şekilde görülür.
Kondansatörün deşarj akım grafiğine baktığımızda eksi seviyesinden sıfır seviyesine doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Burada eksi işareti akımın ters yönde hareket ettiğini belirtir. Yine zaman sabiti tau eşittir R çarpı C değerine kadar geçen sürede kondansatör üzerindeki yük %37'lik kısmına kadar deşarj olur. İle dalga şekillendiriciler. Elektronik devrelerde sinüzoidal sinyaller ile birlikte sinüzoidal olmayan sinyaller de kullanılmakta ve üretilmektedir. Bu sinüzoidal olmayan sinyallerin üretilmesinde RC dalga şekillendiriciler kullanılır. Şekilde basit bir integral alma devresi görülmektedir. Devrenin zaman sabitini oluşturan RC değeri girişe uygulanan kare dalga sinyalin periyodundan daha büyükse integral alma devresi daha etkin çalışacaktır. Böylece girişteki kare dalga sinyal üçgen dalgaya dönüştürülür. İntegral alıcı devre uygulamasında devremizde R 10 kilom direnç, C ise 100 nanofaradlık bir kondansatör kullanacağız. Girişe 550 Hz'lik bir kare dalga sinyal uygulayacağız. Uygulanan bu sinyal integral alıcı devrenin çıkışında üçgen dalgaya çevrildiğini göreceğiz. Evet, devremiz 100 nanofaradlık kondansatör ve 10 kilomluk direncimiz burada görülmekte. İntegral alıcı devre olarak kullanmaktayız. Devremizin girişine kare dalga sinyal uygulanıyor şu anda. Osiloskop ekranda hem girişi hem de kondansatör ucundaki üçgen dalgayı görüntüleyeceğiz. Evet, şu anda osiloskop ekranında girişe uygulanan kare dalga sinyali görüyoruz. Şu anda integral alıcı devrenin çıkışındaki kare dalga sinyalinin integral alınarak kondansatör uçlarında üçgen dalgaya çevrildiğini görüyoruz. RC devrelerinin bir diğer uygulama alanı dalga şekillendiricilerde böylelikle inceledik. Daha detaylı integral türev alıcı devreleri opamplar bölümünde inceleyeceğiz.
Direnç bobin RL devreleri. RL devreleri filtreleme devrelerinde, rezonans devrelerinde, osilatör devrelerinde, pal şekillendirme devrelerinde kullanılır. Ayrıca radyo alıcılarında frekans ayar elemanı olarak devrelerde hassas elemanları korumak amacıyla yüksek akımları sınırlamada etkin olarak kullanılır. Kondansatörler ile karşılaştırdığımızda bobinlerin üretimi daha zor ve maliyeti yüksektir. Bununla birlikte kayıplara da eğimli bir devre elemanıdır. Bildiğiniz üzere bir bobin üzerinde gerilim oluşabilmesi için içinden geçen akım miktarının zamanla değişmesi gerekmektedir. Bu akımın zamanla değişmesi pozitif yönde oluyorsa indüklenen EMK değeri artmakta, negatif yönde oluyorsa indüklenen EMK değeri de azalmaktadır. Bu kendi kendine indüklenen gerilim değeri bobinin indüktansıyla içinden geçen akımın değişim miktarının çarpımına eşittir. Başka bir deyişle 1 Henry değerinde bobinin uçlarında 1 voltluk gerilim oluşturmak için her saniyede bobinden geçen akımın değişim miktarı 1 amper olmalıdır. Burada önemli olan nokta bobinin içinden geçen akımın değişken olmasıdır. Eğer ki bobinden geçen akım sabit olursa DC gerilimde diyebiliriz, İndüklenen gerilim de sıfır olacaktır. Bunun sebebi ise akımın anlık değişim oranının sıfır olmasıdır. Görüldüğü üzere bobinin DC gerilim altında oldukça düşük dirençli bir devre elemanı gibi davranması kaçınılmazdır. Uçlarındaki gerilim değeri enerjinin ilk verilme anı dışında 0 volt olacaktır. Değişken olan AC gerilimde ise bobinler daha farklı davranmaktadır. Şekilde basit bir RL devresi sabit güç kaynağına bağlanmıştır. Güç kaynağına ilk bağlantı anında bobinden geçen akım I zamanla eksponansiyel olarak arttığını grafikte gösterilmiştir. Bu akım değeri belli bir süre sonra belirli bir değere sabitlenecektir. Aynı zamanda bobin uçlarındaki gerilim yani VL enerjinin ilk verilme anında meydana gelecektir. Daha sonra bobinden geçen akım sabit olduğundan zamanla bu gerilim değeri de sönümlenecektir. Şekilde bu durum gösterilmektedir.
Devreden geçen akımın değişim oranı bobinin indüktansına ve dirence bağlıdır. Bir başka deyişle RL devresinin zaman sabitine bağlıdır. Bir RL devresinde zaman sabiti tau L bölü R formülüyle ifade edilir. L devredeki bobinin Henry cinsinden değeri, R ohm cinsinden direnç değeri, T ise saniye cinsinden zaman sabitini ifade eder. Bobinden geçen akım I zamanla değişecektir. Zaman ve akım arasındaki ilişki şu formülde belirtilmiştir. Akım, yani bobinden geçen herhangi bir andaki akım I eşittir Vs bölü R çarpı 1 eksi E üzeri eksi tau çarpı R bölü L. Formülde Vs sabit gerilim kaynağı DC gerilim, R bobin direnci, L indüktans değeridir. Akım I 0 değerinden başlayarak yaklaşık olarak Vs bölü R değerinin %63'üne kadar olan değerine T zaman sabiti süresinde ulaşır.